Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere rüyada anne görmeyi yorumlayacağım. Rüyada anne görmek dişil bir prensiptir. Kişinin rüyasında anne görmesi maddi anlamdaki yaşadığı sorunlara, geçmişte aldığı kararlara, para ile olan ilişkisine bağlıdır. Kişinin annesiyle tartıştığını görmesi zorlu bir döneme girdiğine, annesinin arkasında durmadığına, geçmişte aldığı kararlardan pişman olduğunun işaretidir. Rüyada annesiyle konuştuğunu görmek, kişinin geçmişiyle barışarak geleceğine daha emin adımlarla ilerleyeceğine, ailesinden her konuda destek göreceğine ve başarılı bir döneme gireceğinin işaretidir. Rüyada annenin öldüğünü görmek, kişi yanlış kararlarından pişmanlık duyarak yeni kararlar alacağına ve yeni adımlar atarak hayatının daha da iyi yönde ilerleyeceğinin işaretidir. Madde ile olan sorunlarının çözüleceğine, duygusal anlamda kendini daha net ifade edeceğinin göstergesidir. Annenin ağladığını görmek, güzel bir haber almaya, aile içinde sevince, mutluluğa, geleceğe daha güçlü bakmaya yorumlayabiliriz. Anneye küstüğünü görmek, kişinin sürekli yaşadığı pişmanlığa, kendini net bir şekilde ifade edemeyeceğine ve duygularını kontrol edemediğinin göstergesidir. Rüyada annenin dövdüğünü görmek, rüya sahibinin duygularını kontrol edemediğine, kendini net bir şekilde ifade edemediğine, geçmişte aldığı kararlar yüzünden pişmanlık yaşayacağına ve üzüleceğine işarettir. Annesinin kendisinin annesine vurduğunu görmesi ise rüya sahibinin annesiyle istişare ederek sorunlarını çözeceğine ve annesinden güç alacağına işarettir. Rüyada anne ile kavga ettiğini görmek, rüya sahibinin tartışmalı bir dönemi sona erdirerek hayatında yeni bir başlangıç yapacağına, maddi manevi sorun yaşıyor ise bu sorunların azalacağına işarettir. Rüyada annenin hasta olduğunu görmek, rüya sahibinin geçmişiyle ilgili aldığı kararları uygulamakta zorlandığına, ilerleyemediğine ve kendisini net bir şekilde ifade edemediğine, çevresinde sevilmediğine ve içine kapandığına işarettir. Rüya sahibinin duygularını kontrol ederek bu durumdan çıkması gerektiğine yorumlayabiliriz. Rüyada annenin ağladığını görmek, rüya sahibinin sakin, huzurlu, mutlu bir hayat yaşayacağına, kendisini ve duygularını net bir şekilde ifade etmekten çekinmeyeceğine, iyi yönde ilerlemeler kaydedeceğine yorumlayabiliriz. Şimdi rüyaanlamı.com üzerinden seçtiğim bir rüyayı sizler için yorumlayacağım. Gerçek hayatta hamileyim, rüyamda yas yerindeyim, canım yumurta çekiyor. Herkes yemiş bana kalmamış, ben de illa yumurta istiyorum diyorum. Başka bir şey yemem diyorum. Annem de yumurta arıyor, kızım hamile, canı yumurta çekmiş diyor. Orada uyandım, yorumlar mısınız lütfen demiş arkadaşımız. Kişinin bir konuda ısrarcı olduğuna, bu ısrarından vazgeçmediğine, ailesinden destek beklediğine, duygularını annesine açarak ondan yardım isteyeceğinin işaretidir. Annesi de yardım için elinden gelen çabayı gösterecek demektir.